Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş'un başkanlığında Milli Savunma Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesini görüşmek üzere toplandı. Toplantı başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i disipline sevk edilen teğmenler için protesto etti. Milletvekilleri toplantı öncesinde oturdukları masalara Mustafa Kemal'in askerleriyiz yazılı dövizleri koydu. CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Mustafa Kemal'in askeri olmak suç değil onurdur diyerek tepkisini dile getirdi.
Olduğun yerden çekersen bir sıkıntı yok.
Mustafa Kemal'in askeri olmak onurdur, suç değildir. Böyle garabet Türkiye kaldıramaz. Aynı FETÖ taktikleri nasıl ki Balyoz'da, Ergenekon'da yurtsever subaylar, Atatürk subaylar cezaevine atılarak mahkeme yoluyla tasfiye edildiyse aynı şey teğmenlere yapılmaya çalışılıyor. Sadece 5 teğmen değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Atatürkçülere bir sopa gösteriliyor. Bunu da ifade ediyoruz grup olarak.